Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Ee, güzel bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım sizlere inşallah. Ee, modelimiz çok çok kolay. Örgüye yeni başlayanlar için bile çok çok yapılması kolay bir model olacak. Ee, modelimiz e, üç ve üçün katları artı iki ilmekten oluşuyor arkadaşlar. E, Nako Elite Baby ip kullanacağım modeli size anlatırken. üç numarada şiş kullanacağım. Modeli iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi ilmek üzerinden anlatacağım sizlere. Ben başladım, vaktinizi almak istemiyorum. Başladım, birkaç sıra lastik ördüm. Sonra ön yüzden bir sırada düz örgü örüp arka yüzden modeli kuracağım. Onun için arka yüzde bıraktım ilmeklerimi ve buradan anlatacağım sizlere modeli. Ters yüzden başlıyor modelimiz. Öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Abonelikler ücretsizdir arkadaşlar. Ee, sizler de benimle birlikte örmek isterseniz, hazırsanız buyurun beraber örelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi modele arka yüzden başlıyoruz. Model zaten iki sıradan oluşan bir model. İki sırada bir kendini tekrarlayan bir model. Yapımı çok çok kolay. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters örüyorum. Bir tane doluyorum. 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 Bu sıra hep böyle. İlmeklerin aralarında birer tane dolayarak artırma yapıyoruz. Bir doladım, bir ördüm, bir doladım, bir ördüm, bir doladım, bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. Hep bu şekilde bu sıra arkadaşlar. Hep bir doluyoruz, bir örüyoruz. Bir doladım, bir ördüm, bir doladım, bir ördüm, bir doladım, bir ördüm. Yapımı çok çok kolay. Doladım, ördüm, doladım, ördüm. Burada da doluyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Arka yüzden ilk sıramızı tamamladık. Her ilmeğin arasında birer tane artırma yaptık. Ön yüzdeyim arkadaşlar. İkinci sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi şu doladığım ilmekleri Bırakıyorum. Ördüklerimi şişe alıyorum. Doladığımı bırakıyorum. Diğerini alıyorum. Doladığımı bırakıyorum. Diğerini alıyorum. üç ilmeğimi aldım. Şu üç ilmeğimin birincisini şöyle ikisinin üzerinden atlatıyorum. Sol şişimi alıyorum. Şu iki ilmeğimi de sol şişime aldım. Şimdi bunları örüyorum düz. Üçünü de düz öreceğim. iki ve üç. Tekrar doladığım ilmeği bırakıyorum. Yanındakini ördüğüm düz ilmeği şişime aldım. Yanındaki doladığımı bıraktım. Ördüğüm düz ilmeği aldım. Tekrar bıraktım doladığımı. Üçüncü ilmeğimi de aldım. Bunu üç, birinci ilmeği, baştaki ilmeği diğer iki ilmeğin üzerinden atlatıp sol şişime alıyorum. Ve iki ilmeği de sol şişime aldım. Ve üçünü de düz örüyorum. bir, iki, üç. Yine doladığım ilmek, bunu bırakıyorum. Yanındakini sağ şişime aldım. Doladığımı bıraktım. Yanındakini sağ şişime aldım. Doladığımı bıraktım. Yanındakini sağ şişime aldım. İlk ilmeğimi en baştaki üç ilmekten baştakini diğer ikisinin üzerinden atlatıyorum. Diğerlerini de sol şişime aldım. Üçünü de düz örüyorum. iki, üç. Yine doladığım ilmek, bırakıyorum onu. Yanındakini sağ şişime aldım. Doladığımı bıraktım. Yanındakini sağ şişime aldım. Doladığımı bıraktım. Yanındakini sağ şişime aldım. üç tane ilmeğim oldu. Baştaki ilk ilmeğimi diğer iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Ve üçünü de sol şişime alıp düz örüyorum. Yine doladığım ilmeği bırakıyorum. Yanındakini sağ şişime aldım. Doladığımı bıraktım. Yanındakini sağ şişime aldım. Doladığımı bıraktım. Yanındakini sağ şişime aldım. İlk ilmeği diğer iki ilmeğin üzerinden atlatıp üçünü de sol şişime alıyorum. Ve üçünü de düz örüyorum. Yine doladığım ilmeği bırakıyorum. Yanındakini sağ şişime aldım. Doladığımı bıraktım. Yanındakini aldım. Doladığımı bıraktım ve üçüncü ilmeği de aldım. Bakın ilk ilmeği diğer iki ilmeğinin üzerinden atlattım. Sol şişime aldım. Diğer iki ilmeği de sol şişime alıp üçünü de düz örüyorum. Ve kenar ilmeğimi örüyorum.
Model biraz kuruldukça kuruldukça daha iyi anlaşılacak. Şimdi ilk modelimizi kurduk. Tekrar arka sıradan bir kez daha kuralım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yanında bir tane tersimi ördükten sonra doluyorum. Doladım, bir tane ördüm. Doladım, bir tane ördüm. Ters örüyorum bu arada. Doladım, bir ters ördüm. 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 Hep arka sırada bir doluyoruz, ilmeklerin arasında bir örüyoruz. Bir doluyoruz, bir örüyoruz ve ilmeklerimizi ters örüyoruz bu arada. Arka sırada ilmeklerimiz ters örülüyor ve aralarında birer tane ilmek artışı yapıyoruz. İplik dolayarak şişimize birer tane artırma yapıyoruz. Doluyorum, ters örüyorum, doluyorum, ters örüyorum, doluyorum, ters örüyorum, doluyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi ön yüzdeyiz tekrar. Ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Doladığım ilmeği bırakıyorum. Yanındakini sağ şişime aldım. Doladığımı bıraktım. Yanındakini sağ şişime aldım. Doladığımı bıraktım. Yanındakini sağ şişime aldım. üç tane ilmeğim var. İlk ilmeği diğer iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Ve üçünü de sağ, sol şişime alıp düz örüyorum. bir, iki, üç. Üçünü de düz ördüm. Yine doladığım ilmeği bırakıyorum. Yanındakini sağ şişime alıyorum. Doladığımı bırakıyorum. Yanındakini sağ şişime alıyorum. Doladığımı bırakıyorum. Yanındakini sağ şişime aldım. üç tane ilmeğim var burada. İlkini diğer ikisinin üzerinden atlatarak üçünü de sol şişime alıyorum ve düz öreceğim. bir, iki, üç. Yine doladığım ilmeği bırakıyorum. Diğerini sağ şişime aldım. Doladığımı bıraktım. Diğerini sağ şişime aldım. Doladığımı bıraktım. Diğerini sağ şişime aldım. İlk ilmeği diğer iki ilmeğin üzerinden atlatarak sol şişime alıyorum ve üçünü de düz örüyorum. iki, üç. Yine doladığımı bıraktım. Doladığımı bıraktım. Doladığımı bıraktım. İlk ilmeği diğer iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum ve düz örüyorum. iki, üç.
Doladığımı bıraktım. Doladığımı bıraktım ve doladığımı bıraktım ve üç tane. İlkini diğer ikisinin üzerinden atlattım. Sol şişimi aldım ve üçünü de ters, şey düz, pardon, çok özür dilerim arkadaşlar. Düz örüyorum. Doladığımı bıraktım. Doladığımı bıraktım ve doladığımı bıraktım. üç ilmeğim. İlkini diğer ikisinin üzerinden atlattım ve üçünü de düz örüyorum. iki, üç ve kenar ilmeğimi ördüm. Bakın iki kere modeli kurduk. Model inanılmaz kolay, inanılmaz zevkli, eğlenceli, güzel bir model. Yapımı çok kolay, çok çok basit. Sanırım daha fazla örmeye gerek yok. Ben hatta büyük bir parçada da örmüştüm. Onu da göstereyim sizlere, bakın. Daha öncesinden hazırlamıştım. Bakın. Arka görüntüsü de modelin bu şekilde. Toplam iki sıradan oluşan, arka sırada ilmeklerin arasında birer dolamayla, ön sırada da onları uygulayarak yapılan iki sıradan oluşan çok basit, yeni acemi olanların bile çok rahat yapabileceği bir model. Bu da beraber yaptığımız model. Bakın. İkisi de çok güzel oldu. Dediğim gibi arkadaşlar, yapımı çok çok kolay. Ee, nerede uygulayabiliriz bu modelleri, modeli? E, valla bu modeli yazlık bluzlarda da uygulayabiliriz arkadaşlar. E, yetişkin yeleklerinde falan. E, birçok yerde uygulayabileceğimiz bir model. E, tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey. E, çok kolay, basit yapımı. Umarım beğenmişsinizdir. E, videomu izlediyseniz yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz ve kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.